Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir gizemli top videosuna FIFA 23'e hepiniz hoş geldiniz. Öyle dilerim, bomba gibi yepyeni bir videoyla sizlerleyim. Boom dedik, örneklerimiz geldi gençler. Arkadaşlar şu takımın güzelliğine bakar mısınız? Böyle kiralıklardan falan çok tatlı, çok güzel bir takımımız var. Ben de uzun süre sonra bir sizlerle bu takımımızla FIFA'da yardıralım dedik sihirbaz top modunda. Daha fazlası süper bir patlaması yapmayı unutmayın. Daha fazla gençler böyle gizemli top, değişik modlarda bu takımla maçlar görmek istiyorsanız like'ları yardırın. Yorumlarınızı da bol bol bekliyorum. Şu an bu takımda en sevdiğiniz futbolcu kim gençler? Yorumlara hepiniz yazın bakalım. Görmüş olduğunuz gibi Roberto Carlos'umuz var, 97. 96 Şişko Ronaldo'muz var gençler, görmüş olduğunuz gibi. Sonra yine burada Sanchez'imiz var. Zidane, Dirk Kuyt, Eder Militao, Totti veya Tots, Ricard falan çok güzel takımımız var. Daha yedeklerde Eto'o, Kaka Leite, Lampard, Son, Depay çok iyi oyuncularımız var. Haydi bakalım bu efsane takımla gizemli topa. Ve gençler görmüş olduğunuz gibi rakibimiz AEC Richmond. Bakıyoruz Alisson, Arnold, Ream, Buffon, Hector. Kaleci Buffon var la. Kolo Muani, Havertz, Savanier. Tatlı güzel bir takımı var. Ve güzel bir maç olsun, tatlı bir maç olsun gizemli topla diyeceğiz gençler. Ve mücadele başlasın ki haydi kardeş. İlk olarak ne verdi? Şut geliştirici. Rakibimiz gerçek bir rakip gençler, online ve topu aldık. Şimdi bırakıyoruz. Pasımızı verdik. Haydi Ronaldo. Ulan şu da çıktı. Daha erken vurabilirdim ya. Gençler bayağıdır oynamıyorum o yüzden tam da şey yapamadım. Ve oyuncuların isimleri neden çıkmıyor yukarıda? Şimdi şöyle bir pas geldi. Vurdurmayın oğlum. Vurdurmayın. Şut geliştirici açık oğlum. Vurdurmayın diyoruz gençler ve 1-0. Haydi bakalım 1-0 oldu. Şimdi bırakıyoruz gençler, pas açık, güzel. Pasımızı verdik ama geçmedi orada. İçeriye doğru yardılar, biz de kestik. Hocam bir de pas açık la. Ana bir de pas açık ya. Evet bıraktılar şimdi içeriye doğru. Kaleci onu alır. Güzel hocam. Pası da hiç sevmeyiz. Şunu değiştir be. Şimdi bırakıyoruz arkadaşlar. Şurayı gördüm. Haydi Vinicius Junior. Oyna oğlum içeriye doğru. Hugo neden koşmuyorsun abim? Evet gençler, Hugo koşsaydı orada mis gibi bir atak yapacaktık. Şimdi rakibimiz bastırdı geliyor, bıraktı çizgiye doğru, top bize çarptı hocam, offside. Offside. Tinho geldi, hem de değişti, oh be. Aa şut çarpı 1 verdi. Bakıyoruz şimdi. Şöyle bıraktık Zidane. Zidane'ın pası Sanchez'e. Sanchez pasını verdi şimdi Dirk Kuyt. Dirk Kuyt aradan bıraktı. Ronaldo.
Şişko Ronaldo atıyor. 1-1 yapıyoruz. Mükemmel bir gol geliyor gençler. Ronaldo Nazario. Ronaldo'nun golüyle 1-1 oldu. Haydi bakalım hocam. Ne verdin bize?
Keeper with great technique.
Sanki pas gibi. Evet, yine pas verdi gençler. Dikkat beyler. Hadi Roberto. Roberto'cum bir topu alamadın ama o top bizde. Şimdi şöyle veriyoruz. Zaten pas açık. Paslarımız güzel gider. Bir daha bıraktık. Yürüyün beyler diyorum. Şöyle Sanchez'i gördüm. O da bıraktı Ronaldo'ya. Ronaldo'cum offside'dasın abim ba. Aa, hız verdi. Olamaz. Gençler hız verdi. Adamlar uçacak. Durdurun şunları. Aldık. Yes. Haydi oğlum. Dirk Kuyt. O da bıraktı şimdi arkadaşlar. Yardırırız oradan. Ona niye koşmadı hızlı ya? Abo. Hız açıktı ama gördüm orada. Vurun oğlum. Lan. Ay. Çok güzel yakalıyoruz. Dakikalar 15. Offside'ingen. Güzel. Şimdi gençler şut açık. Pasımızı veriyoruz Zinedine Zidane. Haydi Zidane. Sen de oyna oğlum. Çok güzel yere. Bir daha göreceğiz şimdi Zidane'ı. Zidane bıraktı Vinicius Junior'a. Tekrar Zidane. Zidane'dan Ronaldinho Nazario mu? Hayır değil. Şimdi pasımızı verdik. Çok güzel pas. Bir daha oynuyoruz içeriye. Bir daha oynuyoruz. Şut geldi ve golazo. Hugo Sanchez atıyor. 2-1 öne geçiyoruz. Bum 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 bum. Evet babu. 2-1 öne geçiyoruz gençler. Hugo Sanchez atıyor. Helal beyler, helal. Çok tatlı bir gol geliyor içeriye doğru, görmüş olduğunuz gibi gelişine. Kaleci oradan hiçbir şey yapamadı.
It's a great goal.
O yine hız mı verdi yine? Benim oyuncularım uçuyor bazen. Gençler hız açık. Hayır, durdurun oğlum, yetişemiyoruz. Abi bu nasıl bir hız? Ama oradan da olmaz kardeş. Evet gençler, şimdi hız sırası bizde. Pasımızı verdik. Roberto Carlos zaten hızlıydı. Bir tane bırakıyoruz şimdi Vinicius Junior. Hadi be. Adam kayarak kesti, inanamıyorum ya. Haydi kaleci, aslan kalecim be. Topu uzaklaştırın beyler diyorum. Zidane indirdi şimdi Ronaldinho Nazario. Ronaldinho.
Creating chances.
Evet, pas çarpı 2 açık. 2-1 öndeyiz. Şunu atalım, dörtleyelim be. Hadi beyler, hadi beyler, hadi beyler, hadi beyler. Offside tuzağı yaptı adam. Şimdi bıraktık. Ya oğlum çıkın şu offside tuzağından ya.
Well, he needs to show great
Allah Allah. Aha gençler, hız çarpı 1 verdi. Aman arkadaşlar. Çok güzel kesiyoruz o topu. Şimdi pasımızı verdik Dirk Kuyt. Hız açık. Şöyle bırakıyoruz aradan. Hadi oğlum hız açık. Yardır. Yardır içeriye doğru. Bırak şimdi pasını. Oha oha. Ve gençler ikinci yarı başlıyor. Şu an ne açık?
What kind of second half we have in
Bakıyoruz şöyle bir pasımızı verdik. Offside yok hocam. Lan nasıl yine offside ya Rabbim ya, hız açık. Abo.
Dikkat beyler diyeceğiz. Şu an daha hız bizde gençler. Ama onlara geçti. Ama onlara geçti. Yardırdı geliyorlar. Çıktı hocam o. Hocam adam dışarı çıktı. Oha yine dışarı çıktı. Evet kapatın beyler diyoruz. O top bizde. Hadi be almıştım onu ya. Çok güzel aldık. Ve şimdi hız açık. Hadi oğlum.
To end the attack.
Carlos topu götüremedi. Şimdi Zidane aldı. Haydi Zidane. Ver oğlum pasını. Sen de ver kanada doğru. Çok güzel bir pas. Bir daha bıraktık. Aloveran ver kaç dedik. Ve şimdi kaçıyor Aloveran. O da bıraktı içeriye doğru Ronaldo. Ronaldo da bıraktı. Sanchez ve gol. Artık vakti gelmişti kardeşim. Ben bu. 4-1 yapıyoruz gençler. Mükemmel bir gol geliyor. Hugo go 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 Sanchez. Hele şükür be. Vay arkadaş. Evet gençler şimdi ne verecek? Pas çarpı 3 verdi. Golü atan Yaşar. Haydi beyler. Yürüyün beyler. Zidane. Yürüyün diyoruz şimdi. Bir pas daha verdik. Pas açık. Ronaldo'yu gördük. Ronaldo. Ronaldo. At lan onu Ronaldo. Ulan Ronaldo. Ulan Ronaldo. Hepsi açık gençler şu an. Oha. Al oğlum o topu lan. Gençler şu an hepsi açık. Resmen adama hediye ettiler. Al lan onu. Aldık topu. Şimdi pasımızı verdik. Zinedine Zidane. Yetişemeyecekler. Yürüyün beyler diyorum. Bir daha bırakıyoruz. Çok güzel bir pas içeriye doğru. Şimdi topu kaldırdık. Vur Sanchez. Ay!
And the keeper had the measure of it.
Çok deli bir gol olacaktı be. Acayip deli bir gol olacaktı. Roberto Carlos gönderiyor. Sanchez vurdu dışarıya.
Header, and that's probably being charitable.
Abi var ya dehşet bir gol olacaktı ama olmadı.
Is worth
Şut çarpı 2. İndir abim, indiremedi. Beyler kapatın orayı. Kapatın orayı ya. Ve gençler 4-3'e getiriyor rakip durumu. Vay arkadaş. Şimdi pasımızı verdik ama çok bir de dribbling açıkmış. Hadi beyler, hadi beyler, bastırın bastırın. Oy, Allah'tan üstten dışarıya vur. O kalecimiz dokunmuş. Pas üçlük gençler. Uzaklaştırın beyler diyorum. Ayağa koyduk. O top bizde kalır mı? Kalmadı. Bıraktılar şimdi çizgiye doğru. Orta geliyor. Adamlar 2 golle 6-4 öne geçti ya.
restart the game, and
Abi inanamıyorum ya.
will now count for
Yürüyün beyler diyorum. Offside yok hocam. Haydi. At onu artık Ronaldo. Nazario.
Şut çarpı 2 veriyor ve 6-6 oluyor. 6-6 oluyor. Ümidi the Babo man. The best in the world. 6-6 yapıyoruz gençler. Şut çarpı 2 ile Ronaldo merhamet etmiyor. Offside olmadı bu sefer. Ronaldo affetmedi. Koçum benim. Hadi hocam hadi. Ne verdi? Hız verdi. Mavi yanıyor. Hocam hiç bize vermiyorsun zaten hızı.
Both sets of fans
Evet hadi beyler bastırın. Lan oğlum önünden geçiyor ya. Aa, yetişemiyorum, çok hızlı. Yetişemiyorum. İçeriye bırakacak. Kaleci senin. İşte bu be. İşte bu be. Evet gençler şimdi kalecimiz. Pasımızı verdik. Roberto Carlos. O da bıraktı şimdi. Çıkar mı? Çıktı top.
given.
Hocam hepsini ver. Hepsini verdi.
Given the mystery ball situation, any goal scored now is good for three.
Bala bak. Evet gençler hepsini verdi. Şimdi Hugo Sanchez. Bıraktık çizgiye doğru Ronaldo. Ronaldo topun üzerine bastı. O da bıraktı. İçeriye doğru oynuyoruz şimdi. Bastık topun üzerine. Vur oğlum. Ve golasso. Golasso. Ümidi Babo man. Bum bum bum. Hepsini bir arada veriyor gençler. Ve yardırıyoruz. Tam geliştirici açıktı. <laughs> Aman Allah'ım. Üçlük geliyor 9-6. Hadi beyler hadi. Üçlük vermeyelim başka. Hepsi mi açık yine? Yok, kırmızı turuncu yanıyor. Şu da açık gençler. Aldım onu. İşte Roberto Carlos. Roberto de Carlos. Roberto de Carlos. Bas abim topun üzerine. Bırakıyoruz şimdi. Bir pas daha geldi. Sanchez de oynadı ama Ronaldo'ya geçmedi be. Evet beyler şimdi dikkat.
And the break
Dön oğlum, aman diyeyim.
and the counter-attack came to nothing.
Evet ileriye doğru oynuyoruz. Şöyle pasımızı verdik. Bir daha oynarız. Şimdi Ronaldo! Abi şut açık ya.
Well, they broke with such pace and intent.
Allah Allah. Oy hız verdi gençler. Vur lan kafayı. Bizim o. Evet topu aldık. Şimdi hız açık. Haydi bakalım. Bırakıyoruz. Hadi abim yürü. Zidane. Zidane. Hız açık Zidane. Zidane da bıraktı şimdi arkadaşlar. Orta geldi. Vur lan. Oğlum şu bir girsin artık ya.
By a large margin. New mystery
Evet gençler şut çarpı 2. Her an beraberlik gelebilir. Sadece bir üçlük bile yeterli. Kafayı vurduk.
approaching, and this has
Çok kritik, çok kritik. Hayır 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 hayır. Vurdurmayın lan, vurdurmayın kaleci.
a piece of goalkeeping you're going to
Aman Allah'ım. Hepsi açık.
New mystery ball in play.
Hocam lütfen. Vur lan kafayı. Biz alalım.
Bizde o. Çok güzel aldık. Hadi beyler yürüyün şimdi. Pasımızı verdik. Hadi abim lan, olmadı. Hocam bitir diyoruz gençler. Hocam bitir. Oy! Var mı böyle bir defans? Var mı böyle bir defans? Aman Allah'ım. Alo Ayran. Alo Ayran. Ayran gidiyor. Alo Ayran. Bas topun üzerine Alo Ayran. Yaptı ortasını. Ronaldo vuramadı. Hocam bitir diyoruz ve maç bitiyor. Ümidi Zıbabo 9, rakip 6 gençler. 20 tane gol kaçırdım. 2 tane rovaşata falan, 2 tane füzeler, inanılmaz çok gol kaçırdık gençler. Biraz sihirbaz topu mekaniği değişmiş. Eskiden şut verdiğinde orta sahadan vursanız gol oluyordu gençler, artık olmuyor. Hız falan da bazı oyuncular bazen patlamıyor falan. Biraz daha dengeli yapmışlar gibi hissettim ama güzeldi, keyifliydi. Ve rakibimizi 9-6 yendik gençler. Efsane bir maçtı görmüş olduğunuz gibi. Ronaldo 2 gol 1 asist. Aloveran 1 gol oynamış. Sanchez 2 gol 1 asist. Takımımız çok tatlıydı. Ve görmüş olduğunuz gibi 9-6 kazandık. Abi şuraya bakar mısınız? 10, 16 şutumuz var gençler. Gol beklentisi 4.6. Aslında beklenen gibi oynamışız. Gol sayılı olarak 5-3 yenmişiz. Ama çarpılarla birlikte 9-6 yendik. Çok tatlı, çok güzel bir maçtı gençler. Takımımız da görmüş olduğunuz gibi bu şekilde çok güzel bir takımımız vardı. Daha fazlası süper beğeni patlaması yapmayın gençler. Yorumlarınızı da bol bol bekliyorum. Güzel like gelirse, güzel yorumlar gelirse devam oynarım bu süper takımımızla. Buraya koyduğum videoları izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.